Merhaba, bugün sizlerle kereviz yemeği yapacağız. Malzemelerimiz üç adet kereviz, üç adet havuç, iki orta boy kuru soğan, iki yemek kaşığı domates sosu ya da bir yemek kaşığı domates salçası, iki limon, bir tatlı kaşığı tuz, bir fincan zeytinyağı, bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber. Kerevizleri doğruyoruz. Bir kaba su dolduruyoruz. Kararmaması için doğradığımız kerevizleri içine koyuyoruz. Havuçları doğruyoruz. Soğanları ufak ufak doğruyoruz. Yağın üstüne soğanı koyduk. Kavuruyoruz. Sosumuzu koyuyoruz. Havuçları koyuyoruz. Kerevizleri de koyuyoruz. Tuzunu atıyoruz. Kavurduğumuz kerevizin üstüne beş bardak su koyuyoruz.
Yağın içine unu koyduk, kavuruyoruz. Pişen kerevizin üstüne kavurduğumuz unu koyuyoruz. Baharatları koyuyoruz. Limonumuzu da koyuyoruz. Biz yemek kaynadıktan sonra kırk beş dakika kısık ateşte pişirdik. Kerevize göre değişiyor. Yemeği yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Hepimize afiyet olsun.